Merhaba. Bu videomuzda Excel'e giriş başlığı altında elektronik tablo nasıl oluşturulur, nasıl kaydedilir ve kullanıma hazır elektronik tablolar nasıl oluşturulur bunlardan bahsedeceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi boş bir Excel sayfası üzerindeyim. Peki bu sayfayı nasıl oluşturdum? Bilgisayarımda hali hazırda yüklü olan Excel masa üstüne sağ tık ile tıkladığımda ve buradan yeni sekmesine geldiğimde Microsoft Excel çalışma sayfası olarak karşıma geliyor ve bir kere tıklamam oluşturmak için yeterli oluyor. Ve gördüğünüz gibi yeni bir Excel sayfası oluşturmuş oldum. Şu anda gördüğünüz Excel sayfam ise daha kişiselleştirilmiş, daha açıklayıcı bir sayfa. Bu imkanı bize Excel'in hazır temaları sağlamakta. Peki bunu nasıl oluşturacağım? Excel üzerindeki dosya sekmesine geldikten sonra giriş kısmına gelerek buradan diğer şablonlar kısmına tıklıyorum. Burada istek ve amacımıza göre birçok şablon bulunmaktadır. Hemen bir tanesine tıklayarak oluştur diyorum. Ve görüldüğü gibi şablonumuz başarılı bir şekilde oluşturuldu. Peki nasıl kaydedeceğiz bu dosyamızı? Dosya sekmesinin üzerindeki kayıt işaretine bastıktan sonra dosya ismini ve kaydedileceği yeri seçtikten sonra kaydet dememiz yeterli olacaktır. Görüldüğü gibi Excel birçok satır ve sütundan oluşmaktadır. Bu satır ve sütunların her birine hücre denmektedir. Bu hücreler ile işlemlerimizi yapar, gerekli düzenlemelerimizi sağlarız. Excel'de farklı çalışma sayfaları oluşturarak daha geniş bir alan elde edebiliriz. Bunu yapmak için ise yeni sayfa tuşuna basarak buraya geçiş yapmamız yeterli olacaktır.
Şimdiki görmekte olduğumuz örnekte ise bir iş başvuru formunun elektronik tablo üzerindeki verileri yerleştirilmesini görüyoruz. Burada isim, soyisim, şehir, TC kimlik numarası, telefon numarası, uyruk, kişinin alanı ve eğitimi gibi bilgiler bulunmakta. Şimdi bu örnekteki verileri kişiselleştirilmesini bir sonraki yapacağımız örnekte hep beraber düzenleyelim. Öncelikle burada gördüğümüz gibi iş başvurusu formunu başlık olarak bu şekilde seçiyoruz. Seçtikten sonra birleştir ve ortala seçeneğine tıklayarak bu şekilde tek bir hücre haline getiriyoruz. Sonrasında hücreleri satırlarını bu şekilde tutuyoruz ve bütün bir satırı seçmiş oluyoruz. Satır yüksekliğini ayarlayabilmek için sağ tıklayıp satır yüksekliğine gelip istediğimiz değeri buradan yazıyoruz.
Daha sonra sütunlarımızı seçerek tekrardan sağ tık yapıp sütun genişliğine gelip buradan istediğimiz genişliği yazıyoruz. Sonrasında buradaki başlık, bilgi kısımları gibi alanları buradaki hizalama seçeneklerinden ortaya hizala ve ortala şeklinde düzeltiyoruz. Başlık ve bilgileri kalın bir şekilde yapıp italik bir hale getiriyoruz. Sonrasında başlık olacak kısmımızın puntosunu yazı tipi kısmındaki puntoyu arttır seçeneğiyle büyütüyoruz. Bundan sonraki adımımızda isim, soyisim, şehir, TC kimlik numarası, telefon numarası gibi alanlarımızı seçerek yatay bir şekilde yapmayı sağlıyoruz ve bunu hizalama kısmından saat yönüne ters açıyı seçerek yapıyoruz. Gördüğümüz gibi bu şekilde yazılarımız kaymış oldu. Bunu da şu şekilde düzeltiyoruz. 2 ile 3 arasındaki buradaki hücre kısmına böyle bir işaret çıktığında iki kere tıkladığımızda ona yeterli bir alan açacak şekilde kendini düzeltmekte. Sonrasında diğer kişiselleştirmelerimizde renklerimiz vardı. Buradaki renkleri ona göre buradan arka plandaki dolgu rengini mavi şeklinde seçip yazı rengini ise beyaz yapıyorum. İş başvuru formunu da başlığını da yine aynı şekilde yapıyorum. Sonrasında gördüğümüz gibi buraya kenarlıklar eklememişiz. Yazı tipinden tüm kenarlıklardan buradan tüm kenarlıkları seçerek bu işlemi de kolayca bir şekilde yapabiliriz.
Bugün Excel'de masa üstündeki kısa yollardan nasıl Excel dosyası oluşturabileceğimizi, dosyamızı bilgisayar dizinine nasıl kaydedebileceğimizi, Excel'in sunmuş olduğu şablonları giriş kısmından diğer şablonlar diyerek nasıl oluşturabileceğimizi öğrendik. Bu dersimiz bu kadardı. İyi günler dilerim.